Ali Gürbüz ve İsmail Koç arasında bir itiraz var. Bir itiraz var sevgili izleyiciler. Hikmet Dostsuz Hoca hemen içeriye girdi. Diğer tarafta İsmail Koç'un antrenörleri girdi. İtirazı oldu Ali Gürbüz'ün. İşte hiçbir pozisyonu kaçırmayalım. İşte burada açık düştü mü düşmedi mi? Açık düştü mü düşmedi mi?
Evet.
Ali Gürbüz itirazlarda bulunuyor.
Şimdi büyük ekrandan bir kez daha verelim. İsmail Koç ben açık düşmedim dedi. Güreş devam ediyor dedi. Ali'nin bir itirazı var. Sevgili izleyiciler, bir kez daha izleyelim. Büyük ekrandan.
Hakemler devam diyor. Hakemler devam diyor.
Evet. Ali Gürbüz'ün itirazı değerlendirmeye alındı. Evet, buradan İsmail Koç'un bir kas kanadı çırpması hareketinde dönüşü var. Ali Gürbüz, İsmail açık düştü itirazında bulundu ama itirazını sürdürmedi. Hiç sürdürmedi.
O da ekrandan, bizim ekranlarımızdan, bizim burada yayını verdiğimiz bir ekran var.
Hakem devam dedi. Evet, gördü, gördü.
Devasa bir ekran ve burada sevgili izleyiciler ta arkada görüyorsunuz İsmail Gürbüz, Ali Koç sol üst köşede arkada görüyorsunuz. O ekranda kendisini gördü.
Evet.
Pozisyonu da gördü. Ondan sonra itirazlarını kesti.
Devam ettirmedi Ali.
Evet, arkadaki ekrandan bahsediyorum.
Plazmadan görünce sevgili seyirciler, alandaki plazmadan müthiş mücadelede İsmail Koç Ali Gürbüz karşılaşması. Boyu boyuna denk, oyunu oyuna denk, kilosu kilosuna denk iki baş pehlivanın Kırkpınar'da final yapan iki yiğidin çeyrek finaldeki bu müthiş mücadelesi, çeyrek finale kalma mücadelesi ekranlarınızda yenen son 8 adını yazdıracak. İsmail Koç Elmalı'ya baş pehlivan olmaya geldim dedi. Ali Gürbüz 3'te 3 yapmak istiyorum dedi. Kündeyi aldı. Attı mı açıldı mı Ali Gürbüz seyirciler? İsmail Koç'un itirazı var.
Çok büyük heyecan var.
Müthiş mücadele.
Ali Gürbüz açık mı düştü sevgili izleyiciler?
Müthiş mücadele sevgili seyirciler.
İtiraz var.
Kuleyi gösterelim. Kule dedi ki güreşi durdurun. Tekrar bakacağız dedi. Kulede itiraz var. Bir kez daha görelim. Bir kez daha görelim. Bakın Ali Gürbüz tam künde atarken içeriden çengellemiş. İç çengel ve sayvant var ama Ali dönüyor sevgili seyirciler. Açıldı mı açılmadı mı?
Verdiler.
Evet.
İsmail Koç kazandı. İsmail Koç kazandı. Tekrar izleniyor.
Evet, plazmadan
Yılın olayı sevgili izleyiciler.
bir kez daha izliyoruz. Günün olayı dedi Demir, evet.
Birini alalım eğer uygun olursa. Uygun zamanda tabii ki. Aleni itirazları devam ediyor. Bülent abi oraya gidebilir. İtiraz nedir? Bunu da anlayabiliriz sevgili seyirciler. Diğer karşılaşmalar devam ediyor. Ali Gürbüz'ün itirazı da devam ediyor sevgili seyirciler. Bir kez daha verelim ekrana plazmadan. Hakemler. Evet, işte ekrana geliyor. Ali Gürbüz'ün itirazı devam ediyor. Evet.
İnanılmaz bir olay. Ali Gürbüz
Evet.
kündeye giderken bir anda kaybetti.